Herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün sizinle Samsung Galaxy Z Fold 7'nin incelemesini yapacağız. Hazırsanız videomuza başlayalım. Samsung'un yeni katlanabilir amiral gemisi serisi Z Fold Flip olarak geçiyor. Şu an tabii katlanabilir olanlarda en çok beğenilen cihaz tablet gibi, kitap gibi büyüyen Z Fold oluyor. Onun da yeni versiyonu Z Fold 7. Bu telefon açıkçası kimler için mantıklı? Kısaca özet geçmem gerekirse cep telefonu gibi kullanabileyim ama aynı zamanda tablete de dönüşebilsin diye düşünürsek çok basit mantığıyla ve ayrıca parası olan kişiler için diyebilirim. Çünkü cihazın Türkiye fiyatı 100 bin lirayı aşıyor. Onun dışında incelemesine geçersek tasarım olarak çok yenilikçi bir tasarımda. Yani artık Samsung gerçekten tasarımı çözmüş. Cihaz kapalı haldeyken sanki bir cep telefonuymuş gibi hissettiriyor. 120 Hz yenileme hızı, 7.6 inç AMOLED panel ve çok parlak ekrana sahip. Açıkçası eski modellere çok benzer. Sadece biraz daha cep telefonu formuna uygun hale getirmişler. Performans olarak tabii ki en pahalı cihazı Snapdragon 8 Gen 4 koymuşlar. Oyun, sosyal medya, içerik üretme, çoklu programlarda sorunsuz. Aynı işlemciyi zaten Samsung S serisinde görüyoruz. Herhangi bir sorun yok. Kamerada problem var diyebiliriz. Çünkü katlanabilir cihazın herhangi bir ekstra kamera yeri olmuyor genelde. Yeterli boyutta sensör olmuyor. Gündüz çekimlerinde tabii ki kötü değil. Buraya fotoğraflarını da ekstra ekleyebilirim. Gece çekimleri tabii ki geniş sensörlü, geniş lensli kameraların Samsung S serisinde mesela S25 Ultra'larda gibi sorunsuz, çok güzel. Batarya kısmı ve hızlı şarj kısmı hayal kırıklığı diyebilirim. Yani batarya 4800 mAh şu an Android camiasında mesela Xiaomi'nin yeni çıkaracak modellerinde 7000 mAh batarya var. Bunda 4800 mAh bir batarya var ve hızlı şarj genelde 90 Watt, 120 Watt'ı gören modeller varken Samsung 25 Watt kullanıyor hala. Çünkü rakipleri çok fazla, ekstra özellik veriyor, fiyatları uygun ama Samsung burada diğer üst modeller için bence bir kapı bırakmış. Yeni çıkaracağım modeller için. Tabii ki suya toza az da olsa dayanıklı ama cihaz katlandığı için menteşelerin arası boş. O yüzden normal telefonlar gibi dayanıklı değil.
Fiyat olarak bahsettiğim gibi Türkiye fiyatı 100.000 lirayı geçiyor. Yani bu fiyatlar açıkçası biraz teknoloji merakınız varsa, teknolojiyi seviyorsanız, para harcamayı teknolojiye sorun değil diyorsanız verilebilir ama 100.000 lirayı aşıyorsa bir fiyat, yani çok fazla şey vaat etmesi <laughs> lazım. Sadece katlanması benim için yeterli değil. Rakipleri var. Huawei Mate X serisi var. Oppo'nun Find N serisi var. Belki Türkiye'de resmi olarak satışları yok ama fiyat performans olarak mantıklı diyebilirim. Bu cihazı kimler alabilir? Kısaca ondan da bahsedeyim. Dediğim gibi teknolojiyi seviyorsanız, teknolojiyi beğeniyorsanız ve herhangi bir para kısmam ben, sevdiğim için verebilirim parayı diyorsanız mantıklı. Ama onun dışında gündelik kullanımda sosyal medya, WhatsApp, içerik tüketimi, video, fotoğraf çekimi, şarjı uzun gitsin, hızlı şarj olsun, çok fazla rakibi var ve 100.000 lira üstü fiyatı. Yani sonuç olarak da Fold 7 güzel bir cihaz. Hani gerçekten gerçek bir telefonmuş gibi yapmaları ve tablete dönüştüğünde büyük bir ekranı, neredeyse 8 inç ince çerçeveli ekran çok güzel. Yani hiçbir lafım yok. Ama fiyat olarak 100.000 lirayı aşması, şarj sorunları, hızlı şarj olmaması, kamerasının düşük olması ve bir sürü rakibinin olması beni biraz düşündürüyor açıkçası. İsterseniz video yorumlarında beraber tartışalım. Almak mantıklı mı? Kimler için olmalı? Bu tarz sohbet havasında, muhabbet havasında videoları seviyorsanız, daha fazlasının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın.